Açınca yan olmuyormuş ki trip amına koyayım. <laughs> Yan tutacağım. <laughs>
Boy, yeah, keeping it clean. Work with a beam. I got this team. Driving a beam. Yeah, I got a bag. That ain't enough. I never clean. Yeah, this tough. I killed this nigga in front of his mama. I fuck no brother. So to the gun now, kick my shit. It ain't no point. I fuck my bitch. That ain't enough. Now fuck my bitch. Till it ain't nothing. I shoot out black. Still ain't coming out. Come on, nigga. Killing I needed a chase. Yeah, killing I needed. Yeah, but that was one of the case. Black. I had to break it and say, yeah. Then I didn't leave him a trace.
Bütün flow'larımı Young Thug'tan çalıyorum ya. Ne yapayım? Hiç işim yok.
They did mama jello would be. I look like a dance.
Ego katılamadı yayınıma.
Like a rain.
Ne, se, se. Bak Bego yanım.
Hı?
Yanım.
Aynen. Ama mesela o yani herkes de öyle mi?
Yan dik, onlar da böyle duruyormuş işte, aynı. Tetris gibiyiz. Gelmedim herhalde geri. He? Tetris gibiyiz diyorum, Tetris. Gibiyiz diyorum, Tetris.
Aynen. E kimden başlıyoruz şimdi reaction'a? Young Thug'ın albümden mi?
<laughs> Ben öyle intro yaptım ya, insanlar ısınsın diye.
<laughs> Program açılışı değil mi?
Nasıl yok ya? Dur dur, bir mesele var. Döneceğim birazdan.
İyi tamam.
Patron olmak kolay mı lan? Patron olmak. Sana demiyorum Bego, yanlış anlama.